Beşiktaş'ta Barbaros Bulvarı'nda zarif minaresiyle Yıldız Camii. bin sekiz yüz seksen dört bin sekiz yüz seksen altı yılları arasında Sultan ikinci. Abdülhamit tarafından yaptırılan cami, Hamidiye ya da halk arasındaki adıyla Yıldız Camii olarak anılır. Ulu Hakan Sultan ikinci. Abdülhamit Han bin sekiz yüz yetmiş yedide Yıldız Sarayı'na yerleştikten sonra Cuma selamlığı, bayram namazı gibi önemli dini günleri ihya etmek için bir cami yapılmasını emreder. Cami, o dönemdeki konumu bakımından saray duvarlarının dışında ama yerleşme alanı içindeydi. Bu nedenle konumu ve işlevleri açısından bir saray camii olma özelliğine sahip oldu. Bu estetik cami, kasnaklı bir tek kubbe üzerine oturtulmuştur. Duvarlarındaki ince süslemeleri nazik ellerden çıkıp yüzyıllara damgasını vuran bir medeniyetin ışıklarını saçıyor. Camiyi çevreleyen demir parmaklıkların arasındaki kalın demir kapıdan avluya girdikten sonra caminin iki yanında sağlı sollu mermer merdivenler ve yüksek bir taç kapıyla uyumlu bir tasarım. Bu büyük kapının üzerinde zafer takına benzeyen ince bir süsleme bulunur. Yıldız motifli süslemelerin yoğun kullanımı dikkat çekici.